O neydi lan? <laughs> i̇zledim. izledim, izledim, hatırladım. İzledim mi? Şey. <laughs> oyun oynuyor, iyi pizza. Ne yapacağız bunu Doros bu çocuğu ne yapamadın? Saniye sunar. Kadın, yetinin ne? Merhaba ben Among Us olacağım. Tamam Nasıl kamera ya? aç. Among Us. <gülüyor> <gülüyor> don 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 don. Dararan. <laughs> bum bum. Selam yetinin. İki burnumla iki fırçalıyorum çalıyor. Tamam başla. <laughs> wow. Selam ne yapacaksın? Eda yapacağım. Yap bakayım. Selam ben Aca. Wow. <laughs> ne yapacaksın? Seni 30 saniye çizip 55 saniyede gölgelendiriyorum. Hey tamam başla. Mükemmel oldu. Videoya koymalık. Bu bakayım. kim oğlum? Keşke kimsesiz kalsak her yerde biz olsak. Ne yapacaksın? Boynumu oynatacağım dans edeceğim. <laughs> Efendim canım. Discord'a yayın verir misin? Bayağı geriden izliyoruz. Sen önden gülüyorsun. Ben gülemiyorum. He, be, gülüyorsun ama de. bozuluyor da. Dur vereyim ya. Şu. Bozuldu mu lan? Ne bozuldu? Sesimde bir bozukluk var mı şu an? Hayır. Hayır. Iyi. Ha, tamam evet. Yani sıkıntı yok. Hocam. <laughs> wow. Elmeye kart fırlatacağım. Wow. Kaç <laughs> yapacağım? Ben bugün dublaj yapacağım. Yap bakayım. Hayır. Hayır sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın. insanları öldürdün. Güzel. Beni vurdun ve bana göt gibi davrandın. <laughs> Barimba çalacağım. Ne yapacaksın? Bu çöpü oraya sokacağım. Bu nasıl yetenek olur? <laughs> bugün şarkı söyleyeceğim. <laughs> Tam kamera çek. Açıyorum. Söyleyeyim mi? Bugün şarkı söyleyeceğim. Hello this us back to life but your call is Selam, ne yapacaksın? Ben şimdi elimi ters vereceğim abi. Elim böyle. Bunu. ne olur? No, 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 no. Bir dakika içinde dört da tane portakal alacağım. YouTube hayatında en pişman olduğum şey söyleyeceğim. Ama bu şey söylemedim. Tamam söyle. Bu kanalı kurdun ama eğlencesi de bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok ee? pişmansın. Yo Selam kardeşim. Selam ne yapacaksın? Dur kamera açık göstereyim. Selam. Ne? Ne oh. yapacaksın? Na, ne yapıyorsun? O ne yapıyorsun? <laughs> ben güçlüyüm. Nasıl yani? <laughs> Ben kalem çevireceğim. <laughs> ben de yapardım evet. be. Benim yeteneğim 4 tane bilgisayarımın olması Eee 1070 ayarında... Aha zil çaldı. <laughs> Bir tane. Kim o? <laughs> ne oluyor oğlum? Seni gülümseteceğim. <laughs> tamam hadi başla. Bu kadar. <laughs> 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 Böyle de çok <laughs> mal gibi oldum ama. Oğlum ben güldüm. Lan! Nasıl? Ne yapıyorsun lan? Ben küçüleceğim. <laughs> tamam oğlum? başla. Aaa çok kötü. şunu abi. Gırtlak müziği yapabilir. Tamam başla. She made me... <laughs> <Abi bu> çocuk, <laughs> ben, <zaten. gülüyor> ben bayıldım hemen uyuldum çevreme bakıyordum ortalık kanı pantolonu bulamadım saniye sordum pantolon. lan buraya dişlerimizi koyuyoruz nefes alıp vererek ses yaratıyoruz <laughs> Bir de çizgi film efekti var. Köpek <laughs> oldum. <laughs> şey değil mi? Hatırladınız aynen, mı? Bro... Değil mi lan? Şey Yanlış Değil mi? Cem Adrian. Haktan. Haktan gibisin Haktan gibi de ya. Derimi gördü halimi. Kendime geldim. Elimi tuttu. Şu dengemi bak. Eee. Yüzüm. Beni durdur beni dur <laughs> Selam ne yapacaksın? Alpara sesi. <laughs> se ses ses seski de ses Mikrofon Robotik böyle veyli dans edebiliyorum. Yara olacak o, yana dönücek, o. <laughs> Kemal yapıyoruz ben Minecraft introsu yapacağım. Yap bakayım adamım. Tan tamim. Ben adamım. Ben adamım. <laughs> ben adamım. Ben Bir Ben adamım. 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 Ben Ben adamım. Ben Ben adamım. Ben adamım. Ben adamım. Ben Ba, ba, evet acı tamam. e, Ben oyunculuk yapabiliyorum Tamam o zaman ağla Tamam şey. ağlayalım Müzik <laughs> çekiyor, çok açış çekiyor Şarkı söylüyor <bana>, Ağlıyor mu? <laughs> Oğlum bu Aliye'deki <laughs> Aliye gibi çocuklara alınmış Aliye ağlayışı Vallahi billahi bu <laughs> Durduramadım kendimi amına koyayım Tüccar ne oldu oğlum? Ben biraz pişim tavan 2 metre falan oraya dokunuyorum. Ben şimdi piyano çalacağım size. Ordu 3 Oğlum bu var ya bak bu inanılmaz zor bir şey ha. Harbiden diyorum bak. Bunu biz daha dün mü konuştuk lan Cem? He, sabaha. Eee bak herkes şurasını bilir bunun. Hı. Sanki konuştuğumuzu duyuk gibi. Ne yapalım? Harbiden lan. kanka sabah konuştuk Mumbai ya. Mumbai sonatayı bak bilirsiniz. Şimdi verince herkes bilecek. Cem hatta sen şey dedin. Dursaydın diyorduk. ne güzel abone koydun. Ha. Moment neydi ya? Birinci mo... Ne Türkçesi? Tam çevrilmiyor ki işte ben. An. Moment an demek. Yok yok. An değil. Yani tutuş da değil de. Sonu saydı abi. Hareket. De değil de hani. Bildiniz. <laughs> Bildiniz siz tamam siz anladınız Pıt. bunun bir de üçüncü ileri bak şimdi bak Sen İnanılmaz oğlum ya. bu Pıtlıyorum değil mi işte evet. Dur birazdan açalım bir geçtim, Kısım kısım Olabilir kısım olabilir Baba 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 İnanılmaz oğlum, inanılmaz. Bölüm olabilir. Zorluk. Çok iyi ya. Çok iyi. Rastgele basmıyor onu. <laughs> Bu ne aman aman rastgele basıyor diyor. <laughs> Hazır. Dur şimdi düzeldi mi sesim? S H H P. Tamam düzeldi. Ben bu aralar var ya deli gibi bu arada saniye Kaan deli gibi izliyorum ha. Bak sardı bu aralar Zibili bap bup bap zibili zibili bap hoş geldin diyor. Zibili bap bup bup zibili Ama çok hızlı. Mesela yarım saat izliyorum gidiyor anladın mı? Kafa gidiyor yani. BBL ya. Ya oğlum durun bakalım ya. Bakalım bakalım ya. Zibili babu. Ben takla atacağım. At bakayım. Çok bana yaklaşma da atla da. Ne oluyor baba ne oluyor bu nasıl? Sekten atlayabiliyorum. Baba. Bu bezle e, bu sigi yok edeceğim. Kameran 2 FPS zaten yutsam görmeyeceğim. <laughs> Olmadı bir dakika. Abra kadavra. Gördün abi şu anda yok oldu. <gülüyor> <gülüyor> Salam dinle bu masaka. Sanıyor arkadaşım abi de dayı. Sen videoya like atmaya ne olur var ya ben onu tam amına koyacağım. Organik <laughs> <laughs> Organ yapacağım. Ben bunlar sonra taşı alacağım. Dakika, tamam dinliyorum. 4 saniyede ev yaparım amına koyayım. Abi ben... ne yapacaksın? <laughs> ee, göbek dansı. Oh. What the <laughs> Kimsizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissetti? E, yorgunluk. Bitmiş yorgun depresif. Bak şimdi bak bak. Bunu biliyorum bu çok oh. ilginç. Oy. Ooo. Oy. Oy. Arkada aynen bak. Depresif yorgun bitmiş duruyor ama içindeki insan bağırıyor yeter diyor. Merhaba Beni bir sağ. Metin'in ne? Ne? Ne yapıyorsun? Başladım bile. Bırak beni. Abi, abi. Abi. Bu ne oluyor <every for long. gülüyor> ya? Tamam. Tamam bekle. Tamam bekle. Tamam bekle. Tamam Tamam bekle. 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 Tamam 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 siz ölmediniz mi lan be? Sen kardeşim. Bak zorbanın hası geldi Abi, şu an bak. Zorba ha. Zor gerçek zorba bu adam işte. Zorbayım, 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 zorbayım. Yine zorba zorbalığı. Zorba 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 Ama asla okul arkadaşlarıma zorbalık yapmam. Sadece yapmaz. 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 Sadece Discord. Sadece Discord. Yanlış sen portakal da senin burada var ya. Onu bak, ya kaldı bir damın Jux mesela bak. Aynen, aynen. Ali üzerindeki zorbalığını zaten söylemeye gerek yok. Bir tane örnek yoga ile türküsü. Bak tek tek yapsana bir zorbalıklara bak. Ali. Hayır ya. Hayır yapma. <laughs> Hayır örnek oğlum örnek. Ben örnek yapmam, ya. Ben yapmam Ali kardeş istemedi. Tamam Ali yapmam. tamam Ali istemedi yapma. Cem ben. Yan ekrana tıklama artık Kemal ya. Yani niye Cem de istemiyor da? ben yapmam. Cem de istemiyor ben yapmam. Ya oğlum bu niye böyle oluyor ya? Ben es kırıldı çocuğum. Şimdi düzeldi mi? <laughs> düzeldi. Ses. Hey. Düzeldi. Ya ekranı verip burada bu ekranda değilsen pıtlıyor sürekli ya. Bak, yoga ile türküsü. Bacana bacana bacana. Vikrenizin oh. Vic sesini şey yapma. Sen Hem ya ve... onun, onda benim işime alakam benim yok? Benim iş alaka. Vic mi mi alakam. Alaka. kim yaptı alakam onu ilk? Kardeşim Vic benim söylesene. İyi bu. Eğleniyoruz ya, sıkıntı yok ya. Yapın ya. Fatih ya G ile yaptın mı lan bir şeyi? Jrox Fatih G da, yapmadın daha. Bak bir şey diyeceğim. Böyle daha geçiyorsun da sen daha portakalda ittan ki bu adam sana yayıncılığı öğretiyor daha. <laughs> ya piç. Bak işte. Diyeceğim yalnız. Emre işte. kaçtı. Emre kulaklığı kapadı, <laughs> Emre kulaklarını kapattı. Emre kulaklığını kapattı Jrox girince amına koyayım. Fuat'a Fuat'a daha iş yapmadı ama Fuat zaten amına koyayım. <laughs> Allah'ından bulmuş sen lan. Ne yapar? Rusmuş o şu. Ya, ya var ya, yarı uykulu halimde senden 8 tane çıkarırım. Amına kodumun <laughs> dizisi. Ah, İki kalkamdan sallıyor. Benim, <laughs> Benim söyleyemeyi Emre söylüyor. Şurada 3 aylık yokluğumuzu unutmuşsun yarrak. <laughs> ben yarı uykulu halimde senden 8 tane çıkarırım. <laughs> ha şimdi Aman. konuş. Jirox. Siktir git amına kodumun Fuat'ın. Bana mı dedi? Jirox'a sallamadım <gülüyor> ben yok Fuat'a. dedi oğlum Emre. Sen <laughs> son kardeşim benim. Sen son kardeşim. Bu aruz bu çocuğa hiçbir şey alınmıyor ki. Buna da ne desen Emre de bir kulağından giriyor diye. Ben ne çünkü... yaptım lan? <laughs> Sen Bana <sıra>. patladı amına koyayım. <laughs> Devam. Espri yapacağım. Yapayım mı? Ta tamam başla. Bir deli Bravo gece yani, yatarken yataktan düşmüş. Yüzünden. Ve kalkıp geri yatmış. Ve 10 dakika sonra sonra yine düşmüş. Ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim. dodolot yok dodolot In <Sessizlik> Yarışmayı sen kazandın. Ödül yok mu? Var, hazır mısın? <laughs> buyurun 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 Saniye tatlı adam ya birden. Şöyle buyurunuz efendim Like'lar, aboneler, yorumlar Falanlar filanlar <laughs>